Semihciğim güzel bir lüfere yakın sarı kanat artık da. Bu devirde artık lüfer diyoruz.
Evet, tam sarı kanat olmuş.
Sarı kanat olmuş artık. Güzel.
Kanlı ama.
Kanlı sarı kanat. İşi biliyor Semihciğim. Semih çekiyor, bakalım ne gelecek. Geldi geldi geldi. Evet. Semihciğim bir bakayım ona ben. Çinekop. Buraya da
Yavrum ben değil.
Bize balık tutmayı direkt balık ver.
Direkt balık ver, balık tutmayı öğretme. Ne gerek var?
Evet. Biz de çaparıya istavrit bekliyoruz. Biraz çinekop aldık. Bakalım. Bu kova benim kova. Bakalım. Daha akşam çinekopuna bakacağız. Bakalım. Da Semih takım yapıyor. Semih'in vardı. Semih onları bitirdi, verdi. Şunlar kaldı.
Hadi bütün.
Emin misin?
Bunlar ikiye bölüm.